ورسوله وصدق الله ورسوله. آمنوا اذكروا الله ذكرا رحيما. النبي إنا.
Peygamberimizin doğum gününü kutlamak için geldik buraya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bizim için her şeyi yaptı, İslam için.
Bugün bizler için çok değerli Peygamberimizin doğumun yıl dönümü. Allah Allah bize bu yıla da bu yıla da kavuşmayı nasip ettiği için çok mutluyum.
Daha önce katılmadım ama da atmosfer, atmosfer çok güzel, böyle insanların gelmesi çok güzel. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum gününün kutlanması acayip güzel bir şey. Yani benim için hoş bir şey.
Heyecanlı mısın peki?
Evet.
Heyecanlıyım, ilk defa katılıyorum. Herkes gelsin böyle güzel etkinliklere. Güzel bunlar etkinlikler yani. Eğleniyoruz.
Çok heyecanlıyız. Bu her yıl bu etkinlik oluyor. Peygamber Efendimizin adını anıyoruz. Çok güzel bir etkinlik. Her yıl gelmek isterim. Çok güzel bir etkinlik.
Burada Peygamber Efendimizin hayatını anlıyoruz. Daha önceden de geldim. Çok heyecanlı ve iyi bir etkinlik yani.
Daha öncelerden katıldım, çok güzel. İnşallah daha daha da olur.